Herkese selamlar. Bu bölümde geometri denemelerine başlıyoruz. Aydın Yayınlarından alınmış denemeler bunlar. Biliyorsunuz geometri sizin sıralamanızı üst seviyelere çıkartacak bir konu. 10 tane soru çıkıyor. AYT geometri denemesi bu. 31. sorudan başlayalım. ABC eşkenar üçgeninde D ve E bulundukları kenarların orta noktaları. O merkezli çember AB doğru parçası kenarına D noktasında, AC doğru parçası kenarına E noktasında teğet olduğuna göre 1. Çember BC kenarına da teğettir. 2. O noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezidir. 3. O noktasının DE ve BC kenarlarının uzaklıkları eşittir. Yargılarından hangileri her zaman doğrudur? Birinci maddeye bakalım. Çember BC kenarına da teğettir. BC kenarına, buraya da teğettir diyor. Verilen ABC eşkenar üçgen. Şu uzunluklar eşit. Bunlara 1, 1 diyebilirim. Hiçbir uzunluk verilmemiş. Diyelim ki BC kenarına da teğet olsun. Şu şekilde. BC kenarına teğet ise dışarıdan çembere çizilen teğet uzunlukları eşittir. Burası burayla eşit. O zaman burası da 1, burası da 1 olur. Bu şarta uyuyor mu ABC eşkenar üçgen? Evet. O zaman birinci maddemiz doğru. İkinci madde O noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezidir. O noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezidir. Şimdi bakın şunu merkezden teğete çizilen doğru teğete diktir. Dolayısıyla eşkenar üçgen olduğu için bu merkezden geçen doğru aynı zamanda yüksekliğidir. Aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda kenar ortay. Aynı şekilde buradan da çizdim. Buradan da çizilebilir bu noktaya. Dolayısıyla bu O noktası ABC üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktası olduğundan dolayı ağırlık merkezidir. Bu da doğru. O noktasının DE ve BC kenarlarının uzaklıkları eşittir. O noktasının DE ve BC kenarlarına, DE ve BC paralel. BC'ye olan uzaklığı yarıçap R birim. Ama DE'ye olan uzaklığı bu yarıçap uzunluğundan küçük, eşit değil. Cevap 1 ve 2 Denizli. 32. soru M eleman eksi 29 ile 29 aralığında olmak üzere, bunlar kapalı aralık. M eleman Z tam sayılar. Analitik düzlemde 5x eksi 2y artı 3 eşittir 0 doğrusu üzerinde A ve B noktaları veriliyor. Aynı düzlemde seçilecek bir C eksi 3'e M noktası ile ABC üçgeni oluşturulduğuna göre M'nin alacağı değerler toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın şöyle bir doğru var. Bu 5x eksi 2y artı 3 doğrusu olsun. C noktası ile bu doğru üzerinden iki tane nokta alacağız. A ve B noktaları. Ve bir C noktası alacağım. C noktası ile bu noktaların üçgen oluşturması için C noktasının bu doğrunun dışında olması lazım. Herhangi bir yerden alabilirsin.
C noktası da eksi 3'e M noktasıymış. Bu şekilde üçgenler oluşturabiliriz. Yani C noktası doğru üzerinde olmayacak. Eğer C noktası doğru üzerinde olursa o zaman üçgen oluşturmaz. Diyelim ki C noktası doğru üzerinde, o zaman eksi 3M bu doğru denklemini sağlaması lazım. X yerine eksi 3, Y yerine M yazarsak eksi 15, eksi 2M artı 3 eşittir 0. Buradan M'yi bulalım. Eksi 12 eşittir 2M, M eşittir eksi 6. M eksi 6 olmayacak. M hangi aralıkta değerler alıyor? Eksi 29 ile 29. Bütün değerler olabilir. Fakat eksi 6 olmayacak. Eksi 29'dan 29'a kadar. Artı 29'a kadar. Bunları toplayacak olsak karşılıklı birbirlerini götürmez mi bunlar? Götürür. Fakat içeride ne yok? Eksi 6 yok. Eksi 6'yı götüren 6 artı açıkta kalır. O zaman bunların toplamı, M'nin alacağı değerler toplamı sadece 6 olur. Cevap Denizli. 33. soru bir katlama sorusu. AB paralel CD olan ABCD yamuğunda AC uzunluğu AB uzunluğuna eşittir. AC uzunluğu AB uzunluğuna eşit. Şu uzunluklar eşit. ADC üçgeni ADC, AC boyunca katlandığında D noktası D üssü noktasına dönüşüyor. Şu ikinci şekilde. Son durumda CD üssü eşittir BD üssü. Şunlar birbirine eşit. Ve BAD üssü açısı 25 derece olduğuna göre ADC x kaçtır? Şimdi bakın. Bunu buraya katladık. Şunlar eşitti. Şurayla bu doğru, şu doğru. Bu iki kenar eşit, bunlar da eşit. Dolayısıyla şu A, C, D üssü B bir deltoid olmaz mı? Şu açılar eşittir. Şunlar eşit olduğu için 25 derece. Burası x ise katladığım burası da x'tir. Öyle değil mi? Katladığımda şu şekilde gelir. Bakın şöyle göstereyim. Şu hale gelmiş oldu. Peki şurası 50 derece. DC ile AB birbirine paraleldi. Bunlar paralelse şöyle bir Z çizdiğim zaman şurası 25, 25, 50 derece. Z çizdiğimde burası da 50 derece olmaz mı? İç ters açılar. Burası 50 derece ise bu açıyla katladığım şu açı aynıdır. O zaman burası da 50 derece. O zaman x'e kaç kaldı? 50 artı 25, 75. 180'den 75'i çıkar. 105 derece. Cevap Denizli. 34. soru şöyle. Özdeş kırmızı ve özdeş mavi renkli çıtalardan yapılan 3 un eleğinin üstten görünüşleri aşağıda verilmiştir. Bunlar birer un eleği. Özdeş kırmızı ve mavi renkli çubuklardan oluşmuş. Burası 90 derece, 75 derece ve 85 derece. Şöyle okuyalım alt tarafı. Şekil 1'deki elek dikdörtgen, şu dikdörtgen 90 derece. Şekil 2 ve 3'teki eleklerde paralel kenar şeklindedir. Karşılıklı kenarlar eşit şu şekilde.
Bunda da dikdörtgende de karşılıklı kenarlar eşittir. Buna göre aynı anda 3 elek ile aynı türden unlar elenmeye başlandıktan 1 saat sonra elenen un miktarları arasında P1, P2, P3 sırasıyla P1, P2, P3 olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi elenen un miktarı ile alan doğru orantılı. En büyük alana sahip elekte en fazla un eleriz. Dolayısıyla bunların alanlarını hesaplayalım. Sinüslü alan formülü biliyorsunuz. Herhangi bir paralel kenarda iki yandaki kenar belliyse, aradaki açı da belliyse bunun alanını nasıl hesaplayabilirim? 1 bölü 2, örneğin burası A, burası B uzunluğunda A çarpı B, aradaki açı sinüs sinüs 90. Pardon, başına 1 bölü 2 yazmıyoruz. Sadece A çarpı B ve aradaki açının sinüsü. Sinüs 91'dir. Bakın dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Buradan çıkar. Aynı şekilde buradaki alan A çarpı B çarpı sinüs 75. Buradaki alan A çarpı B çarpı sinüs 85. A ve B'ler aynı. Bunlar aynı çubuklar. Sinüs değerlerine göre hangisinin büyük olduğuna bakabilirim. Burada en büyük sinüs 90'dır. Ondan sonra sinüs 85 ve sinüs 75. Birinci bölgede 90'a doğru sinüs değerleri artar. En büyüğü bu. Yani P1. Ondan sonra P3, üçüncü şekildeki. Ondan sonra P2. P1, P3 ve P2 sıralaması nerede? P1, P3, P2. Cevap Ceyhan. 35. soru, yarıçapı 6 birim olan daire şeklindeki kartonun taralı kısmı kesilerek bu parça kalan kesik dairenin içine şekildeki gibi yapıştırılıyor. Bakın şu mavi kısım kesiliyor. Tek çevrilip şuraya yapıştırılıyor. Son durumda kesilen karton yayının çemberin merkezinden geçtiği görülüyor. Şu merkezden geçiyor şu yay. Buna göre kesilen kartonun çevresi kaç birimdir? Kesilen kartonun çevresi şu yay uzunluğu ve AB doğru parçası uzunluğunu topladığımızda bu kartonun çevresini bulmuş oluruz. Şimdi bu kartonu kestik, buraya yapıştırdık. Burası merkez. Çemberin yarıçapı 6. Bakın şu uzunlukla bu uzunluk eşit değil mi? Bunları çemberin birer kirişi olarak görürsek bu kiriş uzunlukları eşit. Bu kiriş uzunlukları eşitse merkezin bu kirişlere olan uzaklıkları da eşittir. Dolayısıyla şurası 6 birim olduğuna göre yarıçap 6 birim. Bu parçayla bu parça eşit midir acaba? Kirişler eşit uzunlukta olduğu için ayırdığı yaylar da eşittir. Şu yay uzunlukları eşit. Bu yay ile bunu buraya tamamlasam bu yay uzunluğu da eşit. Dolayısıyla şunlar eşittir birbirine. Dolayısıyla buralar üçer birimdir. İlerledim. O zaman bu yay ile bu yay, bu parça ile bu parça uzunluğu da eşit. Burası da 3 birim. Yarıçap 6 birimdi. Şuradan yarıçapı çizersem 6 birim. Burası 90 derece. 6, 3 hipotenüsün yarısı 30, 60, 90 üçgeninde geçerli değil mi bu? O zaman burası 30 olur. Şu şekilde şuradan da tamamlayalım. 30, 90 burası da 60 olur. 30'un karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı. Burası da 60, 120 derecelik bir yay dilimini hesaplayacağım şurayı.
120 derecelik dilim. Normalde dairenin alanı nedir? Pi r kare. Pi çarpı 6'nın karesi. Fakat 120 derecelik dilim 120 bölü 360. 360'da 120'si sadeleştirelim. 1 bölü 3. 36'yı 3'e böl. 9 pi. Evet. Şurası kaç bulduk? 9 pi olarak bulduk bu uzunluğu. Ve bana AB uzunluğu da lazım. Şurasıyla burası aynı. AB uzunluğu kaçtır? Burası 6, burası 3. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı 3 kök 3 ve 3 kök 3. 3 kök 3, 3 kök 3 daha 6 kök 3 olur şu parça. 6 kök 3. Bu parçayı da 9 pi bulmuştuk. Dolayısıyla bunun çevresi 9 pi artı 6 kök 3. Şıklara baktım, 9 pi artı 6 kök 3 yok. Bir yerde hata mı yaptık? 120'yi 360'ta sadeleştirdik. 3, 36, 36'yı 3'e böl 12 pi. Evet pardon, şurada bir hata var. 12 pi. Şurası 12 pi. Dolayısıyla bu yay uzunluğu 12 pi. AB uzunluğu da 6 kök 3. 12 pi artı 6 kök 3. Şıklarda yine yok. Bir yerde hata yaptık herhalde. Hatamız şurada. Şurada alan hesaplamışız biz. Oysa ki biz şu yay uzunluğunu hesaplayacağız. Daire diliminin alanını hesaplamışız. Yani burada yay uzunluğu, çevreyi 120 bölü 360 ile yani çarpacağız. 2 pi r çarpı alfa bölü 360'tan yani 2 pi çarpı r 6 120 bölü 360 sadeleştirdim. Yine 1 bölü 3. 2 kere 6 12, 3'e böl 4 pi. 4 pi, evet şimdi oldu. Bu yay uzunluğu 4 pi. İkisinin toplamı 4 pi 6 6 kök 3. 4 pi artı 6 kök 3 cevap Adana olarak bulunur. 36. soru analitik geometri ile ilgili bir soru. Analitik düzlemde verilen ABCD karesini alanları eşit iki bölgeye ayırabilen doğrulardan ikisi x eşittir 7 ve y eşittir 5 doğrularıdır. Şu şekilde ABCD dikdörtgeni verilmiş. B'nin koordinatları verilmiş. B 12'ye 4 olduğuna göre C noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi bakın bu x eşittir 7 ve y eşittir 5 doğruları bunu iki eşit parçaya böldüğü için bu doğrular nereden geçer? Tam köşegenlerin kesim noktasından. Tam orta noktası burası değil mi? Buradan geçen ve buradan geçen doğrular. Bu y eşittir 5 doğrusu, bu x eşittir 7 doğrusu. Yani bu nokta 5'e 7 noktasıdır.
X'i pardon 7'ye 5 noktasıdır. X'i 7, Y'si 5. Şu mesafeler eşit. Bunlar köşegen. D noktasının koordinatlarını bulabilirim. Artış veya azalış miktarlarından 12'den 7 çıktı 5. 5 birim azalmış. 5 birim azalt 2. 4'ten 5'e 1 birim artmış. 1 birim arttır. 12'ye 6'dır D noktasının koordinatları. Ve C noktasının koordinatlarına gelelim. C noktasının koordinatlarının y'sini bulurum ben. Bakın şu A noktasının koordinatları x'i belli değil. X ama y'si 0 x ekseni üzerinde. 0'dan nereye kadar? 5'e kadar 5 birim artmış. 5 birim daha artır. 10 olur C noktasının ordinatı. Apsisi onu bilmiyoruz. Ona da A diyelim. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklık formüllerinden C'nin apsisini bulabilir miyiz? Bulabiliriz. İlk önce şu köşegen uzunluğunu bir hesaplayalım. Köşegen uzunluğu kaçtır? Şu DB uzunluğunu bulabilir miyiz? Şurası 2 arkadaşlar, 12 değil. Şöyle 12'den 5 birim azalmış. 5 birim azalt 2. İki nokta arasındaki uzaklık apsisler farkının karesi ordinatlar farkının karesinin karekökü. 12 eksi 2 10. 10'un karesi 100. 4 eksi 6 eksi 2 eksi 2'nin karesi 4. Karekökü karekök 104. Evet. Şimdi bu köşegen. Bu bir kare. Karenin kenarlarının kök 2 katı köşegen uzunluğuna eşit olmaz mı? Kenar uzunluklarının kök 2 katı 45 45 90 üçgeni var burada. Burası A, burası A ise burası A kök 2. Dolayısıyla D ve C noktalarından koordinatlarını kullanarak oluşturacağım şu uzunluk apsisler farkının karesi A eksi 2'nin karesi artı ordinatlar farkının 10 eksi 6 4 4'ün karesi 16'nın karekökünün kök 2 katı eşittir kök 104'e eşit. Buradan her iki tarafın karesini alabilirim. Aynı kök içerisinde yazabilirim. Karekökler gider. 2'yi diğer tarafa bölü olarak at. 104'ü 2'ye böl. 52. Burada ne kalır? A eksi 2'nin karesi artı 16. 52'den 16 çıkar 36. A eksi 2'nin karesi 36. A eksi 2'nin karesi 36 ise A eksi 2 kaçtır? 6'dır. 6 olabilmesi için A'nın 8 olması gerekir pozitif tarafta. A 8. Dolayısıyla C noktasının koordinatları toplamı 10 ile 8'i topla 18 olarak buluruz. Cevap Ceyhan. 37. soru. Şekilde bir düzgün altıgen ve bu altıgenin iki kenarına ve birbirlerine dıştan teğet olan 6 eş çember verilmiştir. Altıgenin içerisine şu şekilde eş çemberler çizilmiş. Altıgenin kenarlarına teğet olacak şekilde. O1 merkez noktasında bulunan bir karınca ardışık merkezler arasında doğrusal yollar izleyerek tüm çemberlerin merkezlerine uğrayıp başlangıç noktasına dönüyor. Düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu 4 kök 3 artı 12 birim olduğuna göre bu karıncanın alacağı en kısa yol kaç birimdir? Şimdi bakın şu yarıçap uzunluklarından gidelim. Bu çemberin yarıçap uzunluğuna R desem.
Bunlar eş çemberler. R, R. Şununla birleştirdim. Teğetler diktir. Burası 2R'dir. Şurada da teğet oluşturalım. 90 derece. Şunlar eşit. Bunlar da eşit. Dolayısıyla bu bir deltoid. 90 derece şuradan şunu birleştirirsem ne olur? Altıgenin bir iç açısı kaç derecedir? İç açısı altıgenin 120 derece. İkiye ayırdı bu deltoid bunu 60 derece. Şu taraf 60 derece. Dolayısıyla burada bir 30-60-90 üçgen oluştu. Şurası R birim. Burası 30. 60'ın karşısı R ise 30'un karşısı R'nin, 60'ın karşısındakinin 1 bölü kök 3'ü yani R bölü kök 3. O zaman şu kısım da R bölü kök 3. Bakın şöyle daha rahat göreceksiniz. Şurası 2R idi. Şurasını R bölü kök 3 buldum. Burayı da R bölü kök 3 buldum. Bu uzunluk altıgenin bir kenar uzunluğu. R bölü kök 3, R bölü kök 3, 2R bölü kök 3 artı 2R kök 3. Hatta paydayı rasyonel yapalım. Kök 3'te çarparsak ne olur? Şurada yazalım. Pay ve paydayı kök 3'te çarp. 2 kök 3 R bölü 3 artı 2R neye eşit? 4 kök 3 artı 12 eşittir. 4 kök 3 artı 12. Uzun uzun işlem yapmamıza gerek yok. R ne olabilir buradan? 12, köksüz kısım 12 olacak. R 6 olsa acaba uyar mı? R yerine 6 yazsak 6 bölü 3, 2, 2 kere 2 4, 4 kök 3. Demek ki R 6'ymış burada. R 6 ise bana bu karıncanın alacağı en kısa yol merkezlerden gidecek. Şu şekilde. Ve tekrar O1 noktasına geri dönecek. Kaç tane yarıçap dolaştım arkadaşlar? 2R, 4R, 6R, 8R, 10R, 12R. 12R'lik bir dolaşım. 12R, R6 ise 12 çarpı 6'dan 72 birim olarak karıncanın alacağı en kısa yolu buluruz. 38. soru dik koordinat sisteminde bir köşesi orijin olan 0, 0 ve bir kenarı x eksi y eksi 2 eşittir 0 doğrusu üzerinde olan bir eşkenar üçgenin ağırlık merkezinin apsisi kaçtır? Şimdi şöyle bir koordinat sistemi çizelim. Şu doğruyu çizelim. X0 için, y0 için x2, x2'den geçecek. Şöyle biraz geniş çizelim.
X 0 için de y eksi 2'dir. Evet, şöyle çizelim. Şöyle bir doğru. Bir köşesi orijin olan burası. Bir eşkenar üçgen çizeceğim. Bakın şu gördüğümüz üçgen nedir? Bir ikizkenar üçgen. 45 45 90 üçgen. O zaman biraz daha içeriden şu şekilde bir eşkenar üçgen çizeceğiz. Bu eşkenar üçgenin ağırlık merkezini soruyor. Ağırlık merkezi tam kenar ortay eşkenar üçgende. Aynı zamanda yüksekliktir eşkenar üçgen olduğu için. Buranın apsisini, yani şu x'e karşılık gelen değerini soruyor. Şimdi bakın burası 90 derece. Çünkü eşkenar üçgenin yüksekliği. Hipotenüs kaç birim? 2 birim. Hipotenüs 2 birimse A, A, A kök 2. Kök 2 katı 2 birim. O zaman buralar kök 2 kök 2'dir. Şu yükseklik de kök 2. Ağırlık merkezi 3'e 1 oranında bu yüksekliği ayırır. O zaman burası kök 2 bölü 3. Burası kaçtır? 2 kök 2 bölü 3. Şu mesafe. 2 kök 2 bölü 3. Şuraya yazayım. 2 kök 2 bölü 3. Şimdi şuradan y'ye bir dik, x'e bir paralel çizelim. Bu mesafe bu noktanın aynı zamanda apsisidir. Orijinal olan uzaklığıdır. Bakın şurada yine bir diklik var. Bu yükseklikti. 60 derece, 30 derece. Burası kaç derece? 15. Tamamı 90 derece olacak. 30, 15, 45. Yine 45, 45. 90 üçgeni yok mu burada? Evet. Hipotenüs 2 kök 2 bölü 3. Kök 2 katı 2 kök 2 bölü 3. O zaman buralar 2 bölü 3, 2 bölü 3. Bu mesafede 2 bölü 3. Bu mesafede 2 bölü 3. O zaman bu ağırlık merkezinin apsisi 2 bölü 3'müş. Cevap Denizli. Ayşin analitik düzlemde eksi 3'e eksi 3 noktasına bazı dönüşüm uygulamaları yapıyor. 39. soruda. A noktasının y eşittir mx doğrusuna göre yansımasını aldığında B noktasını elde ediyor. Ayşin A noktasını orijin etrafında pozitif yönde 30 derece döndürdüğünde yine B noktasını bulduğunu fark ediyor. Buna göre M kaçtır? M şu doğru denklemindeki x'in önündeki katsayı veya x'in önündeki katsayı nedir bu doğru denkleminde? Eğim. Şimdi koordinat düzleminde çizelim bunu şu şekilde. Eksi 3'e eksi 3 noktası. Şurası.
Bakın buralar 45 derecedir değil mi? Y eşittir mx doğrusuna göre yansımasını alıyor. Y eşittir mx doğrusunun ne olduğunu bilmiyoruz. M belli değil. Biz ilk önce orijin etrafında pozitif yönde, yani saat yönünün tersinde 30 derece döndürelim. Yine aynı B noktasını buluyormuşuz. 30 derece döndürdüğümde buralar 45 derece, 30 derece döndü. Şurası 30 derece döndü. Şurası 30 derece. Buraya geldi. Burası B noktası. Eğer bunu y eşittir mx doğrusuna göre yansımasını alsaydı gene bu noktayı bulacaktı. Demek ki y eşittir mx doğrusu şu iki doğrunun tam ortasından geçen doğru. Tam şuradan geçen doğru. Şu doğru. Bu y eşittir mx doğrusu. Burası 30 dereceydi. 15 15 ayrılır. 15 15 ayrılmaz mı? Evet. Burası kaç derece? Şurası kaç derece? Biz hatta şu doğrunun ben şuradan da bulabilirim. Eğim açısı. Şu açının tanjantını bulsam direkt m'yi bulabilirim. Bu açıyla şu açı eşit değil midir? Burası kaç dereceydi? 45 derece. 15 derecede burası 32'ye ayırdık. Tamamı şuranın kaç oldu? 60 derece. O zaman burası da 60 derecedir. O zaman m tanjant 60'a eşit değil midir? Tanjant 60 kaçtır? Kök 3'tür. O zaman m kök 3'e eşit. Cevap Eskişehir. Ve denemenin son sorusu 40. soru. Aylin siparişini aldığı sehpa için bir ayrıtının uzunluğu 30 cm olan iki eş küpün birer ayrıtlarını yapıştırıp iki ayrıtı yerde kalacak şekilde bir iskelet tasarlıyor. Bakın iki tane küpü yapıştırmış. Sonra aralarını doldurmuş. Daha sonra taralı bölgeleri üst zemin yere paralel olacak şekilde ahşap bloklarla dolduruyor. Ve iskeleti çıkartıyor. Küpleri tekrar çıkartıyor. Şu şekilde bir sehpa oluşturuyor. ABC açısı 15 derece olduğuna göre sehpanın toplam hacmi kaç santimetre küptür? Hacimle ilgili, kapalı cisimlerle ilgili bir soru. Bakın küpün bir kenarı 30. Şuralar 30, 30. Bunlar küpün kenarları değil mi? Buralar 30 santimetre. Burası 15 ise küpün kenarları bunlar eşit. Burası da 15'tir. 15, 15, 30, 180, 30 çıktı. Burası 150. Şuralar küpün bakın köşeleriydi. 90 derece. Dolayısıyla buralar 90 derece. Şu açı kaç derece olur? Tamamı bir tam açı. 90, 90, 180, 150 daha 330, 360'tan çıkar 30 derece. Neden bu açıları buldum? Sinüslü alan formülünden şu alanları hesaplayayım. Çünkü bir prizmanın hacmi nasıl hesaplanır? Taban alanı çarpı yükseklik. Bütün prizmalarda aynıdır bu.
Bunlar üçgen prizma olarak görürseniz bunları tabana, şu üçgenleri tabana yapıştırırsanız üçgen prizma olur bunlar. Üçgen dik prizma. Ben şu üçgenin alanını hesaplayıp yükseklikle, bunun yüksekliği kaçtır şu mesafe? Bunlar da 30. Çünkü küpün bir kenarı bunlar. Bunlar da 30 santimetre. Yani şurada hesaplayalım. Şunun taban alanı. Sinüslü alan formülü üçgende 1 bölü 2 çarpı 2 yandaki kenar çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs 150. Sinüs 150 sinüs 30'a eşittir. O zaman şu alanlar eşittir. Öyle değil mi? Bu alanla bu alan birbirine eşit. Yükseklikler de eşit. O zaman bir tanesinin hacmini bulurum. 2 ile çarparım. Bir tanesinin hacmini bulalım. Alanı bulalım, taban alanını. 1 bölü 2 çarpı 30 çarpı 30 çarpı sinüs 150. Sinüs 150 kaçtır? Sinüs 150 sinüs 30. O da 1 bölü 2'dir. Çarpı yükseklik 30. Evet. 32'ye böl 15. 32'ye böl 15. 15 ile 15 çarpı 225. 225 ile 30'u çarparsak 3 kere 5 15, 3 kere 6 7, 3 kere 2 6, 600, 6750. Aynısından bunda da var. Bunu 2 ile çarparsam 13.500 olarak tüm hacmi bulmuş olurum. Cevap Ankara. Evet. Umarım faydalı olmuştur. Bu tür geometri denemelerine de devam edeceğiz. Bu Aydın Yayınlarından aldığımız bir denemeydi. Biliyorsunuz Aydın Yayınları'nın hakikaten geometri denemeleri biraz zorlayıcı denemelerdir. İnşallah size faydası dokunur. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.